Merhaba, Aklım Yolda'ya hoş geldiniz. Ben Cimrilik Ustası Esra. Lastiğin önemi yola çıkıldığında anlaşılır derler. Bugün size bunun tersine yola çıkmadan lastik seçmenin ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğim. Lastiklerin özellikleri bilindiğinde doğru lastik seçimi kıyafet seçmek kadar kolay desem nasıl mı? Kuşkusuz lastikler aracın en önemli parçalarındandır. Aracın yolla bağlantısını sağlarlar. Bu bağlantıyı ne kadar iyi sağlarsak o kadar güvende oluruz. Hava şartlarıyla uyumlu hareket etmek sağlıklı yaşamın en önemli gerekliliklerinden biri. Kıyafetlerimizle ayakkabılarımızı mevsime, havaya ve gideceğimiz yola göre değiştiriyorsak lastiğimizi de değiştirmemiz gerekmez mi? Lastiklerinizi yeniden gözden geçirmeye hazırsanız başlayalım. Size özelliklerinden bahsedeceğim lastik tipleri yaz lastikleri, dört mevsim lastikleri ve kış lastikleri olacak. Bu lastiklerin özelliklerini ne kadar iyi bilirsek kendimizi o kadar güvende hissederiz. Gelin yaz lastiklerinin özelliklerinden bahsederek başlayalım. Yaz lastikleri ılımlı hava koşulları için tasarlanmış lastiklerdir. Kış dışında tüm mevsimlerde kullanılabilir. Yaz lastiklerinin üzerinde bulunan bloklar daha kısa ve kalındır. Yaz lastiklerinde uzunlamasına kanallar bulunur. Yaz lastiklerine diş desenleri ve kauçuk bileşimi aracın yola daha iyi tutunmasını sağlar. Diş desenleri kış lastiklerine göre daha az oyukludur. Bu sayede de yola daha iyi temas ederler. Karlı havalarda ve buzda sürüş için kesinlikle uygun değildirler. Hava yedi derecenin altına düştüğünde yaz lastikleri kauçuk özelliklerini kaybederler ve lastikler sertleşir. Yola tutunma kabiliyeti, performansı ve kavrama gücü düşer. Peki dört mevsim lastiklerinin özellikleri nelerdir? Dört mevsim lastiği bir yandan ıslak ve kuru zeminde kabul edilebilir bir performans sağlarken bir yandan da yaz lastiklerine kıyasla karda daha iyi çekiş kabiliyeti sunar. Dört mevsim lastikleri orta derecede diş derinliğine sahiptir ve daha az diş derinliği olan yaz lastiklerinden uzun diş ömrü sağlayacak şekilde üretilmiş kauçuk bileşimden oluşmaktadır. Dört mevsim lastikleri ekonomi sınıfı araçlardan sedanlara, hafif ticari araçlara ve kamyonetlere kadar uzanan çok çeşitli araç türlerinde kullanılmak üzere pek çok tip, model, boyut ve yük kapasitesi değerinde sunulmaktadır. Dört mevsim lastikleri sıcak havada iyi performans gösterir ama yaz lastiklerinden daha az yol tutar ve direksiyon, fren ve viraj alma yetenekleri daha düşüktür. Dört mevsim lastikleri yaz ve kış performansının bir karışımını sundukları için genellikle ılıman iklimlerde sürücüler için iyi bir seçenek olabilir. Kış şartlarında çekiş gücü sağlar ama sert kış şartlarında kullanılacak en iyi lastikler de değildir. Gelelim diğer bir lastiğimiz olan kış lastiğinin özelliklerine. Kış lastikleri özellikle yılın en tehlikeli aylarında araç kullanmanın zorluklarıyla başa çıkmak üzere tasarlanmıştır.
Sırt desenlerinden sırt kauçuğunda kullanılan kimyasal bileşenlere kadar kış lastikleri kış şartlarında daha iyi yol tutacak ve sürücüye daha fazla kontrol sağlayacak şekilde üretilmektedir. Kış lastikleri düşük sıcaklıklarda lastiğin esnekliğini koruyacak bir kauçuktan üretilmiştir. Dört mevsim ve yaz lastikleri sıcak iklimler için yapılmış ve yolda ortaya çıkan ısıya dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Donma sıcaklığına uygun olarak tasarlanmamışlardır ve soğuk iklimlerde sertleşirler. Bir lastik sertleştiğinde hızlanmak veya durmak için ihtiyacınız olan gerekli çekiş gücünü sağlayamaz. Kış lastikleri sıcaklık yedi santigrat derecenin altına düştüğünde kullanılmak üzere üretilmektedir. Ülkemizde yaz lastiklerinden kış lastiklerine geçme oranı düşük olsa da sürüş güvenliği açısından bu konunun atlanmaması çok önemlidir. Kar lastiği veya kış lastiği daha fazla yol tutuşu sağlamak üzere farklı bileşenlerden ve özel teknolojiyle üretilmektedir. Yaz lastiğine göre düşük sıcaklıklarda esnekliğini korur ve tutuş kabiliyeti yüksektir. Kış lastikleri ıslak zeminde fren mesafesinin yüzde otuz oranında azalmasını sağlar. Tüm bunlardan ayrı olarak çamur kar lastiği diye geçen bir lastik tipi de bulunmakta olup bu lastikler daha sert kış koşullarının yaşandığı kuzey ülkelerinde kullanılmaktadır. Bu lastikler fren özelliğinin yanında çekiş özelliği de arttırılmış kış lastikleridir. Bu özelliklerini saydığımız kış lastiğini ne zaman kullanmalıyız? Kışın olumsuz hava şartları nedeniyle daha sık kazalar yaşanmaktadır. Bu kazaları en aza indirmek için İçişleri Bakanlığı seksen bir ilin tamamında uygulanacak şekilde Kış Genelgesi adı altında bir yönetmelik belirlemiştir. Bu yönetmeliğe göre kış lastiğinin takılma zamanı bir Aralık, çıkarılma zamanı ise bir Nisan tarihleridir. Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre tescilli veya tescilsiz olarak karayollarında trafiğe çıkan kamyon, çekici, tanker, otobüs, minibüs ve kamyonet tipi araçların tümüyle A tipi yetki belgesi olan otomobiller her yıl bir Aralık tarihinden bir Nisan tarihine kadar kış lastiği takmak zorundadır. Kış lastiğini takmak için kar yağmasını beklemeye gerek yoktur. Yük ve yolcu taşımacılığı yapan hususi araçlarda kış lastiği uygulaması zorunlu değil. Ancak can ve mal güvenliğinizi korumanız için kış mevsiminde tüm araçlarda kış lastiği kullanmak önemlidir. Lastiklerinizi özelliklerine ve mevsimlere göre seçin. Kendinizi ve çevrenizdeki insanları güvence altına almak için doğru lastik seçimine özen gösterin. Doğru lastik seçimiyle can güvenliğiniz arasındaki bağlantıyı unutmayın. Önümüz kış. Kış lastiğiniz yoksa ya da kış lastikleriniz yıpranmış veya diş derinlikleri üç milimetrenin altındaysa lütfen bir sene daha idare eder diye düşünmeyin. Güvenliğiniz için mutlaka kış mevsiminde güvenli bir kış lastiği kullanmayı tercih edin. Bütçenize, kullanım durumunuza ve aracınıza göre kış lastiğinizi satın alabilir veya kiralamayı tercih edebilirsiniz.
Yaşadığınız yerde kış mevsimi daha ılıman geçiyor ve düzenli kış lastiği kullanmaya ihtiyaç duymuyor. Ancak aracınızla kışı daha sert geçen bir yere seyahat ettiğiniz dönemlerde kış lastiğine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Kış lastiğiniz yoksa aracınıza ikinci bir lastik seti almak bütçenizi etkiliyor olabilir. Lastiklerinizi depolama sorunu yaşıyor olabilir veya lastik değişimiyle vakit kaybetmek istemiyor olabilirsiniz. Aracınızı değiştirecek olabilirsiniz ve mevcut kış lastikleriniz yeni aracınızın lastik boyutlarına uymayabilir. Eğer bu durumlar size uyuyorsa satın almak yerine kiralamak sizin için uygun bir çözüm olabilir. Lastick nokta com nokta tr'yi ziyaret edip aracınıza ve bütçenize uygun kış lastiğini güvenilir ve kolay bir şekilde kiralayabilir, bütçenizi koruyabilirsiniz. Eğer lastiğinizi depolayabileceğiniz bir alanınız varsa ve kış lastiklerinizi satın alıp uzun süre kullanmayı tercih ediyorsanız aracınıza uygun kış lastiğini Otokoç ve Birmot servislerimizden satın alabilirsiniz. Ben Cimrilik Ustası Esra. Bütçenizi koruyacak önerilerimiz için diğer videolarımızı izlemeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Lastik tipleri ile ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz açıklama alanındaki linke tıklayarak randevu alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.